Yarının Dünyası Paribu sunar.
Fenerbahçeli hep şunu söylüyoruz. Usta ayakları var, yıldızları var. E, nitekim bugün ikinci yarıda, yani genelinde baktığımız zaman belki de bugün e, şu ana kadar oynayan maçlardan hani Dzeko'nun, Tadic'in hatta ve Szymański'nin belki biraz durgunluğu oldu. E, bu da tabii etkiledi takımı. Çünkü hani bir sıfır bitmesi bence en büyük sebebi budur. Hani Dzeko belki de çok fazla pozisyona giremedi. Szymański'nin bir iki tane şutu vardı ceza sahasında ama bunu e, bence bir tanesini en azından atması lazımdı. Tadic de son haftalarda, hani son haftalarda demeyelim ama bir iki hafta, üç hafta bir sanki bir, bir düşüşü var. Ee, yani ayakta durmaktan zorlanıyor. Biraz hani sanki biraz yorulmuş gibi görüyorum. Hani oyun içerisinde çok fazla katkısı yok. E, markaj altında e, o oyunculardan kurtulamıyor. Biraz hani e, biraz daha bir düş, e, düşüklüğü var. Ama yine söylüyorum, öyle bir orta sahası var ki hele Fred, yani basmadığı yer yok gerçekten. Hem hücumda hem defansif orta sahada oynatan, oynatan uzun yıllarda
Hocam geliyor, top çıkarıyor.
ya
Kendi ceza sahasından sonra gidiyor.
ya hem onu yapıyor hem de orada itiraz ediyor.
Rakip yer alanda
Yani oyuncuları, bak bu çok önemli bir şey. Orada itiraz ediyor. Oyuncuları diyor ki neredesiniz diyor. Yani ben geliyorum buraya, buraya kapatıyorum. Hani neredesiniz? Gerçekten. Ee, defansif anlamda Fenerbahçe sağlam duruyor. Özellikle Djiku, Becao müthiş bir ikili.
buldu o zaman Fenerbahçe ikilisini.
Bence şu ana kadar gerçekten bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Hele Becao bir, bir sağlam. Ben de, bana da biraz böyle Uche'yi anımsatıyor. Ya şey olarak, güç olarak. Gerçekten çok ayakta sağlam, çok fazla kaymayan, hani sürekli pozisyonu iyi tutan Djiku ile beraber. Aynı şekilde Ferdi aynı devam ettiği gibi yani gidiyor, geliyor. Samuel belki ilk yarıda çok fazla sahadan etkili olmasa da ama bir takım oyunu oynadı Fenerbahçe. Çok önemliydi. Kolay değil. Ee, sıcak havada her şey etkiliyor gerçekten. Ee, önemli bir üç puan aldı. Yani ben çok fazla Fenerbahçe'yi bugün hani şu şundan dolayı bundan dolayı çok fazla eleştirmek istemiyorum. Çünkü zaman zaman ama böyle maçlar oluyor. Zor bir deplasmandı ama en önemlisi kazanmaktır. Bunu Fenerbahçe gerçekten bugün başardı. Hem Avrupa'da devam ediyor hem de ligde devam ediyor. Ee, ben Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Çok önemli bir üç puan aldı.
Yarının Dünyası Paribu sundu.